Gündem Fenerbahçe'den Sarı Lacivert ekibe gönül veren kalpleri Sarı Lacivert atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle ise kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Bir hayli kıymetli, dünyanın en büyük 25. takımın içine girmek istiyoruz. Yani o kitlelerine, gönül verenlerine sayenizde ulaşmak istiyoruz. Bu hatırlatmama kızan arkadaşlarımız oluyor. Onlar da bizi anlayışla karşılasınlar. Çünkü 20 bin abone gibi hedefimiz var. 6 bin abone gibi de açığımız var. Neyse, bu hatırlatmayı yaptıktan sonra hemen Fenerbahçe'nin gündemine gelelim. Fenerbahçe'nin sezonun şampiyonu olacağını ifade etmiştim ve aynı istikamette düşüncem devam ediyor. Uzun aradan sonra, yani uzun bir ara vermişti. Hasretine bu sezonun son vereceğini istatistiklerine de bakarak sezon başı yapmış olduğum analizler doğrultusunda ifade etmiştim ve ne kadar haklı olduğum ortaya çıktı. Galatasaray kendisini takip ediyor. Sonuna kadar takip edecek ama Fenerbahçe'yi tutamayacak. Evet, Fenerbahçe öncelikle hedefi Konyaspor maçı olduğunu belirtelim. 9 maçlık yenilmezlik serisi var ve bunu da sürdürmek istiyor. Devre arasında lider girmek istiyor. Bu da gayet doğal bir şey ve bu karşılaşmada fark atacağını düşünüyorum arkadaşlar. Her ne kadar Konyaspor kanadında hani karşılaşmaya hazırlık yapılsa da son mağlubiyetinin ardından hani o alt seviyelerden kurtulabilmek adına mücadele edecek olsa da Fenerbahçe çok güçlü olduğundan dolayı karşılaşmanın favorisi olduğu gibi farklı bir galibiyet kendisinden bekliyorum. Evet, Fenerbahçe'nin avantajları nedir? Cengiz Ünder'in form bulması, geri dönmesi ve bunun yanı sıra İrfan Can ve Ferit'in de dönüyor olması tabii ki balla kaymak olacak. Bu durum Fenerbahçe'yi de rahatlatmış olacak. İşte dediğim gibi Fenerbahçe coşkulu haliyle bu karşılaşmadan galip ayrılacak ve farklı bekliyorum. Ve takım içerisinden bazı bilgiler vereyim arkadaşlar. Devre arası geldi, çattı ve artık Fenerbahçe bu karşılaşmadan sonra önceliğini stopere vermiş durumda. Sonra bir 6 numara, bir santrafor ve kanat futbolcusu bakıyor. Bunu belirtelim. Yani 4 transfer düşünüyor ama 3'ü banko olacak. Bir Cengiz'in performansının artmasının ardından netlik kazanacak bir transfer de söz konusu olabilir ki Raykent zaten gidiyor. Gidecek olan başka futbolcular da var. Fenerbahçe'nin hani listesi bir aylık kalabalıkken diğer taraftan yabancı sayısı da bir aylık fazla olduğundan dolayı vedalar bekliyoruz. Ve iki tane yerli isimle de yollarını ayırması gündemde. Hatta üçlü olabilir. Mert Müldür de kendine takım bakıyor. Bana gelen bilgiler ki niye bu transferi yaptığını en başından beri soruyordum. Evet, ve Mert Hakan Yandaş. Mert Hakan Yandaş'la alakalı olarak Fenerbahçe İsmail Kartal gönderilebilir raporu verdi. Diğer taraftan Umut Nayir ve buna benzer başka isimler de olacaktır. Ama Samet Akaydın'la ilgili ilginç bir gelişme yaşanıyor. Milli Takımlar Teknik Direktörü kendisine ne bulduysa Montella oyuncuya çok önem veriyor ve oynaması gerektiğini her defasında dile getiriyor. 2024'e götürmek istiyor ve bu konuda Genova'ya teklif etti.
Bakın bir menajermiş gibi Genova, yani kendi ülkesi takımına teklif etti. Bir futbolcu oldu, ona piyasa yapıyor. Piyasa yapmasının temel sebebi oynayıp da milli takıma geri gelmesi konusunda. Ama Genova'ya gitti takdirde acaba oynayacak mı? Bu soru da önemli. Gidip de oynamaması da söz konusu. Bildiğimiz bir şey varsa Fenerbahçe taraftarlar ve Fenerbahçe kulübü kendisini düşünmüyor ve üzerini çizmiş olduğu bir futbolcu. Bu arada efsane başkan Aziz Yıldırım konuştu. Kendisine yakışır bir açıklama yaptı. Fenerbahçe'nin bir başkanı var. Başkan arayışında değil, benim de böyle bir hazırlığım yok. Bunu yapmasının temel sebebi şampiyonluğa giden Fenerbahçe'yi bütünleştirmek, yani yara vermemek adına profesyonelce bir açıklama yaptı. Kendisine yakışan bir açıklama yaptı. Ben de en başından beri ifade ediyorum. İşler yolunda giderken kimse sesini çıkarmasın. Ve Samet Akaydın'ın yerine düşünülen bir yerli isim. Çağlar Söyüncü dedik, onu bunu dedik. Olabilir de, bakın olabilir de. Fakat Fenerbahçe stoper noktasında Savic'le görüşmelerini hala sürdürürken bir başka isimle anlaşmaya vardı ve detaylar da ortaya çıktı. Bu detayları sizlere aktaracağım. Şimdi bir anda gündeme gelen isim Cenk Özkaçar. Takımında mutlu değil, ayrılmak istiyor. Hiçbir takım şu anda onun için adım atmadı deniliyor. Fakat şimdi gizli bir istihbarat arkadaşlar. Fenerbahçe'ye teklif edildi. Fenerbahçe kurmayları da oyuncu için araştırmaya koyulmuş durumda. Olur mu? Olur. Olur mu? İyi olur. O da bir milli futbolcu ve bir yerli ismi kadrosuna katmasını avantajlı olacaktır. Cenk Özkaçar gelişmesi yaşanırsa şaşırmayın, şimdiden diyeyim. Ve gelelim Savic'teki gelişmelere. Şimdi burada sıkı durun, farklı gelişmeler var. İspanyollarda yazdığı için dile getireceğim. İşte oyuncu Fenerbahçe'den 4,5 milyon avro yıllık gelir istiyor. Çok büyük bir maaş. Zaten Dzeko 4,3 alıyor, onun üzerine geçmiş olacak. Olmaz böyle bir şey. Ve takımdaki dengeleri de bozabilir düşüncesiyle Fenerbahçe bu transfere frene basmış durumda. Şimdi İspanyollar da şu şekilde servis ediyor. Savic Fenerbahçe'yi kullanmak istiyor. Yani Atletico Madrid'de yeniden sözleşme uzatabilmek adına Fenerbahçe'yi kullanarak Madrid'de kalma derdindeymiş. Bu yüzden astronomik rakam istiyormuş. Tabii ki Fenerbahçe bu rakamı kendisine vermeyecektir ve kendisini de kullandırtmayacaktır. Tam da bu anlamda bir başka isim ortaya çıktı. Sağ gösterip sol vurdu desek yeridir. O isim de Bonucci arkadaşlar. Şimdi İtalyan gazeteci Fabrizio Romano. Bu zatın yaptığı haberlerin büyük bölümü gerçekleşiyor. Önemli bir gazeteci ve İtalyan futbolu kadar dünyanın ileri gelen liglerinde takip eden bir gazeteci ve yapmış olduğu haberde Fenerbahçe'nin transferini açıkladı. Yüksek bir sesle de açıkladı diyebiliriz. Zaten biliyorsunuz ama ben biraz daha detaylarına gireceğim. O isim de Bonucci. Yani bu haberi zaten patlatmıştık. 36 yaşında, burada sıkıntı yaşı. Bu yüzden Fenerbahçe teklifini de yaşına endeksli olarak yaptı. İlk 6 aylık bölümü için Fenerbahçe kendisine 800 bin euro ödeyecek. Eğer ki 15 karşılaşmada forma giyerse, oynarsa, sonra da dahi oyuna girerse Bu gelecek sezonda sözleşmesi bir yıl uzayacak ve maaşı da artacak, 9.000 euroya çıkmış olacak. Böyle bir anlaşma maddeleri var, böyle bir görüşme trafiği var ve oyuncunun buna evet dediğini, Union Berlin'den ayrılarak Fenerbahçe forması giymek için bavullarını topladığını yazıyor. Kim yazıyor? Fabrizio Romano yazıyor ve bu transferde oldu bittiye getirilecek arkadaşlar. Yani bir taraftan Savic çok artistlendi, çok havalandı. Fenerbahçe senin bildiğin bir takım değil. Fenerbahçe'yi kullanamazsın. Öyleyse böyle dercesine. Şimdi aslına bakarsanız önemli bir futbolcu. 36 yaşında, yaşı handikap tabii ki. Özellikle bir stoper futbolcusu bir santrafor gibi değil. Hani şöyle düşünün, Dzeko sağa sola çok koşular yapıyor. Çabuk yoruluyor. O cüssedeki futbolcu ceza sahası içinde hani son vuruşlarda yorgun düşüyor. Ama savunma oyuncusu daima koşmak zorunda. Fenerbahçe doğru mu yapıyor? Bunu da sormak gerekiyor. Totalde 121 kez de milli takımlarının formasını giymiş. Tabii ki baktığınız zaman bittiğinde hoş duruyor, kulağa hoş geliyor. Fakat yaşı hala benim için soru işareti. Cenk Özkaçar'a bir kez daha değinmek istiyorum. Kesinlikle Fenerbahçe bu futbolcuyla ilgileniyor. Eğer ki gerçekleştirebildiği takdirde bu futbolcuyu kadrosuna katması çok manidar ve anlamlı olacak diyorum. Çünkü Fenerbahçe'nin böyle futbolcuya ihtiyacı var. Ama Mert Müldür buna ihtiyacı yoktu. En başında ifade ettiğim gibi. Tabii ki 6 numara gelecek. O konuyla ilgili Rade Krunić'e bir gönderme yapıldı. Daha doğrusu Milan'a bir gönderme yapıldı. Fenerbahçe iki ismi daha gündeme aldı. Bu isimleri de bir sonraki videomda sizlere aktaracağım ifade ederek noktayı koyuyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.